Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte World War Polygon Chapter 1 artık bitiyor. Chapter 1. Chapter 1'in sezon finali. Chapter 1'in finali yani. Hemen başlayalım arkadaşlar. Chapter 1 bitiyor artık. Arkadaşlar ben buraya yine kesin bir şey reklam falan çıkar ki dakika gidelim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Yani ben şöyle bir şey planladım. Şimdi ben bu videoyu şöyle Chapter 1'i bitireyim. Tamam mı? Ondan sonra akşam bir tane daha video açacağım. O da Chapter 2, tamam mı arkadaşlar? Hemen başlayalım. Çıkmaya başladılar. Headshot. 65 level mi? İşlemiyor, işlemiyor. Lan bunlar gide gide 100 level olacak ha. 100 level'ı nasıl geberteceğiz biz? Aa, bunları bile daha zor gebertiyoruz lan biz. Bak kafaya headshot'ı 114 vuruyorum diyor. 114. Bir de bunun 100 levelini düşün. Çok şey olacak. Zor olacak. Bizim adam ne yapıyor? Ben yine alıyorum. Allah ekber. Aha 180, 180 diyor ya. Ya Allah Allah. Ya mermi daha fazla zor gidiyor ya. Bir sürü mermi harcanıyor artık şuna. Ölmedin mi sen? Allah Allah, ölsene. Ya headshot. Artık kafaya vuruyorum 114 vuruyorum diyor işte. Öyle şeyler diyor arkadaşlar. Askerler ya da aha. Evet. Oo, ya ay ben vermenin ya. Aynı ya. Ama bizim adam da indiriyor hemen olmasın. Ne olur olmaz. Aa, burası bizim konuştuğumuz yer değil mi? Aynen, biz neden buraya bir daha geldik? Allah Allah. Ne arayacağız? Burada biz. Aa, lan buraya gelmişler. O zaman yakında bir yerdeler demek ki. Çünkü burayı sakladıklarına göre yani boşu boşuna koyulmadı. Ya of. Bir kere de bir mermi bitmesin be. Aslında mermi yok ki, adam daha zor oluyor. Lan boşu boşuna ver. İki nerede birimizi dolduralım mı ya? Tyler işine gelince saldırmazsın, işine gelince bir dünya küfür edersin ya.
Can basayım. Öf Tyler, öldün mü ya? <coughs> Of. Abi sniper desen zaten adamlara işlemiyor artık sniper. Az işliyor. Edit desen. Edit'e kaç vurdu? 16 mı? 66 mı? Evet böyle arkadaşlar. <coughs> Arkadaşlar öksürüyorum ama kusura bakmayın. Hemen devam edelim. Adamlar artık headshot yemiyor ki. Bitiyor demek. Oha, nereden bileyim ya? Öl öl. Mezarlığı da bu kadar kişi neden tutuyorsa burada ne var ki? Birisi yakınları mı öldü artık? Ne oldu? Arkadaşlar bildirimlere kusura bakmayın. Allah Allah. Ya ne vermiymiş arkadaş? Ne ölmez bitmez adamlarmış. Ya oğlum benim lan bizim arkadaş hep bana sıkıyorlar ya. Bizim arkadaş desen ölmüş. Hayır hayır hayır. Hayır hayır. Lan. Ay, ay. Ölüyordum lan. 43 can. Ayvayı yedik. <gasps> Arkadaşlar bu sefer bittik. Yeter lan. Yeter lan. Abi öleceğiz ama ya. Lan yeterli sayıda her şeyi alıyoruz, biz ölüyoruz ya. Allah Allah, neden bu kadar bir insan bu kadar bir insanı tutar yani? Burada ölürler var. Biz öleceğiz kesin. Headshot atıyorum zaten, adam ölmüyor. Aha bölüm bitti oh. Ben iyi bir mermilerimi doldurayım. Aynen arkadaşlar. 10 dakikalık olur kesin bu. Ondan sonra akşam ben yine bir tane daha çekeceğim. Kesiyorum ben burayı. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz videomuza. Bütün hazırlığımı yaptım. Keskin nişancı kullanacağımızı fazla zannetmiyorum. O yüzden keskin nişancı almadım. Oy bakalım ne olacak. Boss kesin boss'la karşılaşacağız. Bakalım. Kimle karşılaşıyoruz? Bizimki önden önden gidiyor da inşallah. Aha. Hain. Yanına saklanıyor. Dikkat et.
Ya iyi bakmadın ama gülümsemeyeceksin. Ha geldi. Diyor. Artık alt yazını siz bakar. İyi ayarlamam gerekiyor. Yes. Vur lan vur vur. Ay 70 mi? Neyse ben hazırlığımı yapmıştım en azından. Kaptan Nazi. Ben bu Nazi'yi vuracağım, ondan sonra diğerlerini vuracağım. Öl lan. Allah lan bomba atıyor. Ve bizde sanki bomba yok. Lan hareket edemiyorum. Değil mi? Sanki bizde hiç bomba yok ya Kaptan Nazi. Öl zaten. Öl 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 öl. Öl öl. Bir vurmayın. Allah için öleceğim ben. Tyler ne yapıyor lan orada? Ha benim öldürmemi istiyor. Ya ben intikam alıyorum. O ne alaka? Kaptan Nazi öldü. Hadi yallah. Bu sefer de ağlama. Kaçma. Lan? Oha. Adam çıktı lan, öldürdü. Yat lan aşağı. Oy. Adam çıktı lan bu. İyi geberttik. Öldün gittin. Nazi seni. Kaptanı. Öldü öldü. Hiçbir şey yapamadılar. Hadi yallah abi yallah yallah. Herhalde sezon geldi. Hayda. Demek gerçek kaptanları bu muymuş? Hayır. Hayır. Lan arkadaşımız öldü. Hayır ya. Hayır. Biz de öleceğiz. Hayır. Öldük mü? Aga be. Arkadaşlar gördünüz mü olayı? Şimdi ben Chapter 1'in finalini size kısaca anlatayım. Kaptan Nazi öldü. Bir tane daha varmış. Herhalde şöyle. O bizi bombalayan kişi diğer kaptan.
Bizim arkadaşımızın öldürdüğü kişi de onun oğlu. Biz onun oğlunu öldürdük. O da bizim arkadaşımızı öldürdü herhalde. Aga be. Taylor'ım gitti. Bu kadarmış. Bakalım. Akşam video gelecek arkadaşlar. Chapter 2 gelecek. Aga be. Oğlum arkadaşımız gitti. 3, yani ikincide de Sovyetler Birliği'nden bir tane askeri oynayacağız herhalde. Çünkü Amerikan askeri ne gezer Sovyetler. Neyse arkadaşlar, like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Like demiştim ona. Akşam video bekleyin.